Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşe yeni gelen bir araba inceleyeceğiz. Gelin şimdi arabamızı ilk önce bir satın alalım. Arabamız Sotyum San Andreas'a geldi ve Del Piero yeni Heist'le birlikte gelen arabalardan birisi Vosvos. Volkswagen Vosvos. Hemen alalım. Nereye gelsin? Ofis garajımıza gelsin. Gelince inceleyelim. Evet arkadaşlar, arabamız geldi.
Araba dönmüyor.
Arabamı alıp hemen incelemeye, modifiye etmeye geçelim. Geldim mi beyler?
Geldi o.
Düt.
Gelin şöyle bir park edin.
Sıkıntı yok bak, çiziksiz.
Allah'ım ya.
Dönmüyor ki araba.
Black be.
Haydar'ın yanına park edeceğim. Ya Allah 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 Allah.
Lan elinde silah varmış.
Sürtmedim. Sürtmedim, hala sürtük değil bak.
Bu çocuk.
Tamam tamam, durun düzgünce şurada ya.
Ha, what the fuck man?
Evet arkadaşlar, arabamız geldi. Şimdi modifiye etmeye geçeceğiz. Hadi arkadaşlar, modifiye modifiye. Yavaş, sakin sakin. Sakin sakin.
Utku nerede lan?
Aman koyduklarım.
Ben girdim oğlum.
Sakin. Bak. Heh, senin yüzünden ben giremiyorum içeri.
Oha. Haydar Allah seni var.
Girdim. Oğlum ne mal adamsınız ya.
Hep ben hep ben ben.
<laughs>
Hadi başlatıyorum. İlk kez girdi mi? üç, iki, bir başla.
Uç gibi.
Hemen armorumuzu fullleyelim. Frenlerimizi cırtlayalım. Aha, bumper. Şimdi
Bumperlar rezalet ya.
bumperlar ne olması gerek?
Lan ne biçim vapur olur.
Bunu offroad olmaz oğlum. Bu nasıl bir araba lan?
Ben offroad yapacağım bunu.
Ah, ben klasik yapacağım.
Aradım.
Oho, motor açılıyor oğlum. Ben bundan iki üç tane daha alırım bu arada söyleyeyim.
Oğlum siz bir egzoslara gelseniz. <laughs>
Evet, egzozlar da borun bok.
Yok ya, bu sade kalacak. Ben hiçbir şey ellemeyeceğim herhalde. Egzoz. Geç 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 geç. <laughs> Ha, tekle ortadan.
Karbon yapalım.
<laughs> Çok iyi oğlum var araba, çok iyi.
Ben bu arabayı karbon yapacağım.
Az şey büyütelim. Express geç fenders. Aha. Bunun güzel bir şey olmasını istiyorum. Lan bu ne oğlum ya?
Çok kötü olmuş bu arada. <laughs> Hiç güzel bir şey yok. Bu ne oğlum?
Anam, lan arkaya nereye geçtik? Şunu koyacağım, göz gibi dursun ya. Aha, fenders şeyleri unuttuk. Ee.
Arabaya ne oldu? Aa, arabaya kanat takıyoruz.
Oğlum araba aşırı iyi bir araba. Motor çıkarsa direkt korun bu arada. Motor çıkmadı. Şöyle olsun, önde farları olsun. Hayır, secondary değil. Hood.
Ne yapıyorsun mal Eren?
Hayır. Tabii ki de. Geç kornayı, ışıklar. Eren bir kere şımarmasan kardeşim, niye hep şımarıyor?
Ahlaksız seni.
Şımarma, ışığı da hiç ellemeyeceğim.
Allah Allah.
Bok Eren. Aha. Oğlum bu araba çok güzel fantezi şeyleri yapılır lan. Allah.
Benim gönlüm ya.
Oy, tam yarış arabası yapılmalık. <laughs> Bunu da çok sevdim. Bu da çok güzelmiş. Oğlum araba bu zamanki en iyi modifiye edilen arabalardan bence.
Bence değil Güney.
Bence de değil oğlum. Bunlar ne biçim modifiyeler?
Hı. Bence çok güzel bir araba. Ya bunun şeyi de bu ya. Lan evet, yanlış aldık.
Din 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 din.
Renge sonra geçeceğim.
Offroad'u var.
Roll cage.
Plajı var.
Roll cage koyalım.
Öf.
Roof. Hayır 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 hayır. <laughs> Oğlum bu ne lan? Sahilde gidiyor araba. Oğlum yarış arabası lan bu. Üstünü sörf tahtası ne?
Lan tekerleklerini
Hayır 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 hayır.
süspansiyona baksana sanki.
Şey alıyor değil mi? Kamber geliyor.
He.
Kesin kamber geliyor.
Evet.
Primary olsun.
Ne bağırıyor nere?
Bak.
Skirt.
Benim mümkün bozuk.
Skirtlere geldi. Aha. Benzinimiz olsun. Yolda biterse. Spoiler bu arabaya spoiler olur mu lan? Bok gibi durur. Evet. Tam tahmin ettiğim gibi. Hayır. Bu araba şöyle olsun bir tık.
Of.
Transmission full turbo full tekerler hiç.
Neden küfür ediyorsunuz beyefendi?
Utku mikrofondan uzaklaşırsan sevinirim. Tire smoke gerek yok.
Kim?
Eren konuşma.
Kim?
<laughs>
Lan lastikte.
Kim mikrofon?
Utku Utku.
Bu arada benim araba fişek.
Aa. Respray. Bu araba burası metalikten. Silver gider mi bu arabaya be? Yok be. Çok göz alıyor. Aa. Metalik hiç gerek yok. Klasiğin. Ice Frost White olsun.
Sen karışma.
Aa, Skinlerde ne var ki? Ha, tamam. Ya keşke tekerlerini de eskitebilseydik ya.
Çıkıyorum ben.
Ben bu arada hiç güvenmiyorum arabama. Bunlar ne biçim modifiye oğlum, hiçbir şey yapamadım.
Okey, bitti benim.
Aa dur dur bir dakika o zaman dur.
Tekerlerini beğenmedim sadece.
Neyse alevli yapmayayım beni de ayıp olur.
Çıktım ben.
Ben biliyorum.
<laughs> Şu tiplere bak ya.
Arabada hiçbir şey ya, çok kötü oğlum ya. Nerede doğdun? Selamünaleyküm.
Haydar sadece renk değiştirmiş.
Ay, arabada hiçbir şey yok ki yapılacak.
Geçin. Geç arkaya.
Dur be.
Daha ne yapalım Haydar?
Bence bu yarış arabası. Bunu bir pistte test ederiz. Geç.
Bu kim?
Erencim. Utku.
Bu yanındaki mal kim?
<chuckles>
Mal bebeğim.
Pardon. Çarpmadım ama gittiğini gördüm.
Yani, orange yeşil değil mi ya?
Oturtur şöyle.
Allah kahretsin.
<laughs>
La bu araba ben bir yerden hatırlıyorum ya. Bu filmde bir dizide vardı bu araba.
Eren.
Ne Herbie diye yarış arabası vardı bu, böyle canlıydı ama.
Beni gidiyor.
O film. Böyle canlıydı, gözleri falan oynuyordu.
Atlat Haydar olmaz mı?
Kendi kendine şey, Haydar dur.
Dul dul dul.
Dolu, dolu, dolu.
Dul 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 dul.
Bok herifler, beklesenize.
<laughs> Easy'di beyler.
Ya önüme jet ışınlandı ya.
Bir ön kaldırayım bakayım bir. Ee, bu sınırsız ön kaldırarak gidiyor.
Hehe. Şu kim şu?
Ben bir ayar
Kaç, kaçsın orada. Ya. Yaptığını görüyor musun?
Ben de çarpma
Bok işte.
<laughs> Kanka ha aramızda biraz boşluk bırak da kanka.
diyorum.
Şimdi fark olmuyor. Sen bana doğru kaydın diyorsun.
Ağzına. Ben bilmem, senin ağzına sıçacağım.
Tamam hadi biri bir şey atsın.
Attım hemen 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 hemen. Hemen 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 hemen.
atıyorum.
Aha.
Düşünce belli.
üç.
Ön kaldıracağım ben.
Aa, ön kal- Ya ama sen yaptın tam bir ibnelik var ya.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Aynen aynen yapma aynen yapmadın.
İstiyorsan kamera.
Kolaydı Güney.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Kolaydı. <laughs>
Çok güzel kalkmıştım ya. Uf.
İn lan Eren. Allah.
Oğlum ne düzeltiyorum?
<laughs> Mal Eren.
Ne diyorsun bokayda?
Şu Eren'e biraz boşluk bırakacağım aramda.
<laughs>
Ya ben Güney'in yanında yarışmak istemiyorum. Hep ağlıyor ya.
<laughs>
Ben Haydar
Lan yapma.
Ağlıyor mu? Lan tüm videolarda elimde kayıt var lan. Her seferinde kalkarken bana vuruyorsun.
hep ağlıyor ya. Gel Haydar ya. Çocuğun ağlamasından sıkıldım.
Abo.
Ne yapıyorsun Utku?
<laughs> Utku'ya gel.
<laughs>
<laughs> Utku Space'e şey atarken basıyor.
Atıyorum atıyorum atıyorum.
Bir at, at Utku.
Öne gel biraz.
Attım.
Lan
O
Öne gel biraz Haydar.
oğlum.
Haydar'ınki Haydar'ınki.
Bakma sen ne güzel gidiyoruz Haydar'la. Ağlıyor hep her seferinde.
Eren uzak dur az.
Güney'e çarp Haydar.
Aa.
Dokandır Haydar ona. <laughs>
Haydar busladım ben ya geri.
<laughs>
Puşt Haydar.
Sıkma sıkma bak cıvıyor cıvıyor.
Ha.
Yine
Nasılmış Utku ya? Sıkma sıkma bak cıvıma bebe.
Haydar. İyiymiş Haydar.
Bak ya bak kendi çarpıyor bu sefer bir şey yapmadım.
Allah'ım.
Mal bebe daha vuramadı ya.
Ha al.
Salak.